Siz.
Gel.
Elhamdülillah. Şu meşenin içinde bak. Daha dal sallanıyor usta. Daha dal sallanıyor, ağzını diyeyim. Şükür. Siftah.
Öbüründen bundan mı abi?
Öbüründe, öbüründe. Ha, önüne in Kadir. Alındı, alındı, evet inşallah alındı.
Al orada.
Ellerini severim ha.
Derenin altındaymış usta hepsi. 40-45 tane kadar kalktı. Ta karşıya Goca'ya salladı. Bu yandan da bir tane tek kalktı.
Abi çağır hele.
Getir Ateş. Gel oğlum. Gel. Gel.
Sabri derenin üstünde diye oturuyor ha İsmail abi, Resul, ben, Halil.
Tamam abi şu kuşu alayım da. Ateş gel. Gel oğlum getir. Gel. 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 He he gel. Buradayım oğlum. Gel. Aferin. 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 Aferin oğluma gel. Bravo getir.
Çekemedi ha kendini. Gücüden kalktı.
He gel oğlum gel gel gel.
İpne gözüme bak.
Aferin. Aferin sana. Aferin sana oğlum gel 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 gel. Aferin benim aslanıma, bravo bravo. Aferin bırak. Aferin benim. Maşallah. Maşallah güzel bir kuş. Aşağıdan sürü gitti ama her zaman dediğimiz gibi kendini uyanık zanneden kalanlar olur. Evet. Güney cephe deniz kenarı bir yerde. Tabii bu arada arkadaş Kore gazı bak. Bannağı yok.
Evet. Rast gelsin. Kadirciğimin kısmetine bu devam ediyor bakalım.
Maşallah.
Şuradan geldi. Takip et kuşu nereye gidiyor? He? Kınalı ya. Kuş nereye düştü? Lan ilk baş kuşçuğuma geldi kuş. Talla kuşu gibi sonra. Ha. Hay maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir uçkun. Ana saçımı oturtturduk. Bu atışım Kemal Bölü'ye gelsin. Rastgele. O yanına da tabi tavşan geçmiş ha.
Lan lan. Lan. Oh. Abi. Telsiz düştü, telsiz. Ay. Ay. Ama o. Ay mübarek. Ay mübarek. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Güzel bir horoz. Ağzını yerim. Atlattı bizi. Şükür yetiştirdik. Elhamdülillah. Rast gelsin. Şu kaybetmeyeyim diye telsizden geçtim.
Ben de kıpırdamıyorum, yüksekteyim, görüyorum nereye gittiğini.
He, fark ettim.
Evet. Kuzum azıcık şuraya kar girmiş. Karı boşalttım da inşallah bir şey olmaz değil mi?
Vay namus. Yok adam.
Görüyor musun seni geçirdiğini?
Ya.
Şuradan bak, şuradan kalkmış. Sen şuradasın bak.
Bir de şurada harıldayarak geliyor.
He. Pustu o zaman, korktu.
Taş orduyum ya, şuradan kalktı ya.
Şuradan dikenin altından kalktı şöyle. Benim bu.
Allah Allah.
He.
Ben de şura gibi gördüm.
Yok kuzum, dikenin altından şuradan. Sen de şöyle geldin işte. Belki üstünden ya da yani altından geçtin.
Allah Allah.
Aynen.
Ama şuna bak.
Değil mi? Ya. Lan dedim alır mı ola dedim. Kokladı ama. Var ol kuzum, ellerim.
Allah razı olsun.
Bak mesafe açıldı.
He.
Bir yandan sallayayım kendimi gibi.
Adam az daha bekler.
He, tam fikirsiz.
<laughs>
Şuralarda güzel.
Evet.
Her an kalkacak gökyüzünde sanki.
Aynen.
Tavşan da geldi.
Evet. Aşağılar meşelik.
Oh.
Evet. Ellerini severim.
Var ol yedi.
Var ol abim.
Ellerini severim.
<laughs> Var ol, süper oldu.
Nasıl ekmek yok mu bir de?
Hiç belli olmaz. Sen bak hele. <clears throat> Kuş orada duruyor.
Alayım oradan şöyle yürü.
Aynen, ben de üstünden geleyim.
Ellerini severim ellerini.
Bir tane daha fişek koyayım.
Koy koy. İyi.
He.
2 hafta sonra aradım.
Daha kuş bakıyor yukarıdan. Bak geliyor Erdoğan abi.
Gördüm.
Metin abi üstünüze geliyor bak evin hizasında bak gözünüzü seveyim hadi. Ellen şunu. Metin abi üstünde bak. Sık.
Tavşan mı keklik mi?
Eline sıçayım.
<laughs>
Çok uzak çok.
Ya niye uzak ya? Getirmeyin ya bir daha şu adamı ya.
Şuradalar onlar ha.
Lan ben sıkacaktım, sıkmadım. Git lan git.
Ben bunlara sana tarif edeyim ki abi. Diyorum ya tarifsiz.
Şimdi elle şuna bir elime.